Aa, Eylül nereye gitti? Bizimle oynayacak hiç kimse yok. Arkadaşlar gelin buraya. Gelin hadi. Birazcık oyun oynayalım. Eylül gitti. O zaman biz de kendimiz oynarız. Hadi gelin, bekliyorum. Şurada yatayım ben. Ama Eylül bizi topladı. Gelirse bize öyle görürse biz biteriz. Ama ne olacak canım? Görmez görmez. Hem görürse bile biz kaçarız, görmez bizi. Evet evet. Ne oynasak acaba? Ay düştüm ya, kafam acıdı. Of. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben YouTube'da gördüm böyle poniler ormana gitmiş var ya. Biz de gidelim mi? Bilmem, gitsek mi ki? Ama tek başımıza ne yapabiliriz ki orada? Durun. Ah, Twilight Sparkle da gelecek ama gelemiyor. Ah, Twilight Sparkle geldi. Bu arada saçım güzel mi? Yeni saç mı diyeyim, kestirdim saçımı. Güzel olmuş Twilight Sparkle. Teşekkürler. Pinkie Pie, ne dedin sen daha yine? Ya gidelim mi şöyle kamp gibi bir yere böyle, ben merak ediyorum ormana, böyle ormana. Bilmem gitsek mi ki, gitmesek mi ki? Ee, korkarım ben ya. Kurt falan çıkar karşımıza, ayı çıkar, aslan çıkar, ne işimiz var? Gidelim bence ya lütfen. Olmaz. Lütfen olmaz. Lütfen olmaz. Lütfen eğlence arıyorum burada kendime. Olmaz. Bence evde takılmalıyız. Hepimiz bunu söylüyoruz değil mi hepimiz? Evet hepimiz söylüyoruz. Hem de hepimiz. Aa minişler. Siz... Ay ne minişi? Kafam gitti. Eh. Hep minişleri görüyorum da burada. Ondan miniş dedim. Şey ponicikler gidiyor musunuz? Hı hı. Evet. Bence gitmeyin, ormanda tehlikeli hayvanlar var. Eylül gezmeye giderse hem sizi de götürür zaten. Belki beni de götürür, ne dersiniz? Hı. Onu mu bekleyelim yani? <laughs> Of, ağlamayın ama. Neyse ben Eylül'ün koyduğu yere tekrar gideyim de Eylül gelirse bizi canlı olarak görmesin. Görmesin. Aman görmesin. Uf, ben gidiyorum. O gerçekten kafayı yemiş. Evet. Ama gitseydik güzel olmaz mıydı sence de? Bence harika olurdu. Olmaz mıydı? Hayır. Gerçekten karşımıza yabani hayvan çıkabilirdi. Hadi çıkmazsa? Hadi çıkmasaydı. Ya of. Çıkarsan beni dinlemiyor musun? Çıkar. Aa, Eylül geliyor, çabuk saklanalım. Pinkie Pie saklan. Eylül beni zaten buraya koymuş da. Ama ben de gideyim. Ben de gideyim. Ay, ben geldim. Ah, birazcık ponilerimle oynayayım en iyisi. Oturayım şuraya.
Şiirime bakar mısınız? Minişlerle mi oynasam, ponilerle mi oynasam? Aa, bence ponilerle oynamalıyım. Bence de bence de ponilerle oynamalıyım. Hemen ponilerle oynayayım ama ilk önce su içmeliyim. Hmm, suyumu da içeyim, şurada suyum vardı. Mis gibi suyumu içtim. Hadi hemen gidip minişlerimle mi oynasam, ponilerimle mi? Ya ponilerimle oynayacağım. <gasps> Pinkie Pie ben buraya mı koymuştum? Ay neden girmedim? Herhalde buraya koymuşum. Unutkanlık işte. Barbie bebeğin saçları birazcık dağılmış. Ben böyle koymamıştım. Tam bu şekilde koymuştum. Ay bu evde tuhaf şeyler oluyor ama. Her neyse. Aa! Burada mısın Twilight Sparkle? Merhaba. Ah düşürdüm. Merhaba merhaba. Uf çok sıkıldım ya. Ben gidiyorum. Hı. Uy, sonunda gitti. Gerçekten başım ağrıdı, yemin ediyorum yani. O kadar kötü oynuyor ki yani. Beni düşürdü yine her zamanki gibi. Düşürmeden oynattırmıyor. Oynattırmıyor demeliydin herhalde. Değil mi? Oynattırmıyor diye bir kelime yok çünkü. Abart canım. Ben oynattırmıyor dedim. Sen oynattırmıyor tırmıyor dedin. Onun gerçeği oynattırmıyor demektir. Öf her neyse ya, ben gideceğim yerime. Ben Eylül beni bu şekilde bırakmıştı. Maalesef bu şekilde kalmak zorundayım. Ben de böyle. O yüzden kıpırdamıyorum. Burada ben eğlence istiyorum. Eğlence. Neden kimse Eylül yokken bizimle oynamak istemiyor ki? Yani siz çok zevksizsiniz. Eylül geliyor sandım ha. Ay, ay başım döndü. Ay ay çıkın çıkın. Ay üst üste nereye kadar? Rapunzel ponisi sen mi geldin? Evet ben geldim. Rapunzel ponisi. Rapunzel ponisiyim ben. Çok güzelim. Evet canım, evet öylesin. Applejack nerede? Yok mu Applejack? Neyse. Ben geldim, merhaba. Merhaba. Ya benim görmediniz bile.
Şimşekim ben. Bana kısaca şimşek diyebilirsin. Şimşek. Ya biz seni tanımıyoruz sanki ya. Ama doğru söylüyor. <laughs> Doğru söylüyor. Neyse. Hadi ben yerime geçiyorum. Eylül geliyor. Çabuk geçin. Biz de böyle kaldık. Aa, oyuncaklarımı toplayayım artık. Hadi bakın bunu basket ettirebilecek miyim? Olamaz. Ah, ettirdim, kafam gitti. Bu burada dursun. Her neyse gideyim artık ben. Gideyim gideyim gideyim. Televizyona bakayım. <laughs> Öldüm. Burada. Bitti. Kafam acıdı. Ay çok kötü oldu. Neyse. Bu video için abone olun. Kafam çok acıdı. O yüzden abone olun lütfen.